Evet arkadaşlar, bugün on üç Haziran iki bin yirmi. Ee, bu sene taçlandırmaya başlamadığımız fidanların, yani ikinci yılında derin budama yaptığımız fidanları şimdi tek dala düşürüyoruz. Ee, ben bunları iki üç hafta önce aslında dört beş tane yan dal vardı bunlarda. Ee, daha doğrusu dört beş tane göz vardı. Bu dört beş gözün hepsi açtı. İçlerinden en iyi iki tanesini bırakmıştım. Şimdi bunların liderini seçeceğiz. Lider dal bırakma. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Şunda iki tane şeyimiz var. Burada dik bir yan bu olduğu için bunu ben buradan alıyorum. Bunu lidere bırakıyorum. Yalnız bakın, Chandler'da da şöyle bir özellik var. Çatallanma yapar. Bunlar da aslında birer tane daldır. Bunları bırakırsak bu üç tane olarak devam eder. Ben buradan bunların tekrardan şöyle şu çatallanmaları da kesiyorsunuz arkadaşlar. Tek bir tane lidere bırakıyoruz. Şöyle birkaç tane örnek yapalım bugün. Evet, bu tek dal olarak devam ediyor. Sorun yok. Şu arkadakine bakalım. Bakın gene tek dal, fakat altında bir tane e, göz patlamış. Bunu aldık. Bakın gene hemen çatallanmalar başlamış. Şu çatalları ben alıyorum. Şöyle ucundan almanız yeterli. Lidere bırakıyorsunuz. Bu şekilde devam ediyoruz. Ee, birkaç tane örnek yapacağım. Bırakacağım sonra. Bakın gene şurada. Şuraya bakalım. Bakın aslında tek dal. Lider bir tane. Fakat hemen çatallanmış. Şu çatalları alıyoruz arkadaşlar. Şurada da çatal çıkmaya müsait bir yer var. Çatallanmaları yapmıyorsunuz. Şöyle bakın. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, ilk defa bu sene fidan dikenler için söyleyeyim. Ee, ilk sene için e, ilk senesinde olanlar, yani bu sene iki bin yirmi yılında ya da iki bin on dokuzun Kasım aralığında dikmiş olanlar veya iki bin yirmi yılının e, bahar ayında fidan dikmiş olanlar bu Haziran ayının bu ortalarında bu performansa ulaşamazlar. Benim fidanlarım neden bu halde diye. E, kesinlikle benim ağaçlarımla kıyaslamayın. Benim bu fidanlarım e, dikildikten sonra iki tane yaprağını döktü. Yani bunlar üçüncü yaprağı arkadaşlar. E, o yüzden hani benim fidanlarım büyümüyor neden böyle diye e, moral bozukluğuna yapmayın. E, benim fidanlarımla kesinlikle kıyaslamayın. Bunlar ikinci yaprağını döktü. Bu sene ikinci yaşını yaşıyor arkadaşlar. E, neyse şöyle bir daha bakalım. Bakın iki tane, bir burada bir göz var. Bir burada gözümüz var. Şu üstte normalde ben genelde e, en üsttekini bırakırım. Daha dik büyüdüğü için. Fakat burada bakın şu alttaki, alttaki göz e, biraz daha canlı ve uzun. Dolayısıyla ben bunu buradan almam lazım. Ama buradan alıp burayı bir tırnağa bırakmıyoruz. Şuradan komple koparıyorum.
Ve tek dala bırakıyoruz. Hemen şöyle bir bakalım hızlıcana, birkaç tane daha örnek sizler için yapmaya çalışacağım. Bakın. Şöyle bir önce genişten göstereyim fidanı. Ne yapacağımızı ona göre karar verelim. Hemen şunları alıyorum. Hızlıcana alttan çıkanı alıyorum. Şunları. Şöyle etrafında dönelim. Şunları da aldım. Şurayı da alıyorum. Gördüğünüz gibi tek dal. Ve ikinci çıkan çatalı da buradan koparıyorum. Bakın şunlar çatallanmalar. Hatta şunu şöyle komple alıyorum. Bu bu şekilde büyümeye devam edecek. Hemen buraya bakalım. Bakın. Durumu göstereyim. Şöyle yukarı gideyim sırayı bozmadan. Kafam karışıyor yoksa. Şurada kaldık. Bakın hemen. Şunu ve şunu alıyoruz. Şurada çıkanları alıyoruz. Ben önce bu fidanın geçmişinden bahsedeyim. Yani önceki videolarımı izlemeyenler varsa, ben bu bahçeyi kurduğum zaman arkadaşlar iki bin on sekiz yılında kurdum. Ee, iki bin on sekiz yılında bu bahçeyi kurduğum zaman e, ilk yıl ben bu bahçeye hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. E, kendi haline bıraktım. E, fidanlarım ne tek dala bıraktım ne düzenli bir sulama yaptım. Hiçbir şey yapmadım. İlk yıl fidanların oturmasını bekledim. Fidanlarımın oturduktan sonra ikinci yıl ben bu ağaçları e, büyütmeye başladım. Yani ilk sene ağaçlarımı canlı tutmaya çalıştım. İkinci yıl tek dala bıraktım. Yani ikinci yıl derken birinci yaşında oluyor esasında. Yani ilk diktiğiniz sene sıfır yaştır. Ee, önce ağaçları dediğim gibi yapabilenler tabii ilk sene de şu tırnakları alıyoruz. İlk sene de büyütebilirler. Ben ilk sene bu ağaçlara bakamadım. E, iş yoğunluğumdan dolayı. Birinci yaşına geldiği zaman, yani ilk yaprağını döküp bir yaşına geldiği zaman artık düzenli bakmaya karar verdim. E, kendime bir besleme programı oluşturdum. Önce toprak analizi yaptım. Arkasından e, yaprak analizi yaptım.
Daha sonradan büyütmeye başladım. Bakın bir yaşında, yani ikinci senesinde ağaçlarımın bir kısmı iki metrenin üzerine çıktı. iki yirmiden tepe vurumunu yaptık. Bazıları iki yirminin üzerine çıkmadığı için iki metrenin altında kalanların, yani şöyle söyleyeyim, ben iki buçuk metreyi bulanları iki yirmiden vurdum. iki buçuk metrenin altında kısa olanların tekrardan kestim. Bu sene büyütmeye karar veriyorum. Bu sene bunlar çok daha kuvvetli bir şekilde büyüyecek. Bakın yani daha açalı bunlar kırk gün falan oldu işte. Gözler patladıktan sonra kırk gün geçti. kırk günde gelişim gayet güzel. Yaklaşık bir altmış yetmiş santim boy atmış. Fidanlarımız da gayet canlı. Daha bunlara ben hiçbir şekilde kültüre işlem yapmadım. Yani gübresini, suyunu vermedim. Bakın daha damlamalarım bile serili değil. Ee, hiçbir işlem yapmadık. Şu an e, fidanlarım sadece doğal yollarla besleniyor. Şimdi e, bu sene işte dediğim gibi e, tek dala, lidere bıraktığım ağaçlarımın göz temizliğini yapıyorum. Bakın mesela bu güzel bir örnek. İki, yine dört tane yan dal var. Şöyle baktığım zaman e, şu alttaki iki taneyi hemen alıyorum. Şunları alıyorum arkadaşlar. Bunları aldıktan sonra burada gene iki tane gözüm var. Benim şu baştaki çok daha güzel. Yani bu da fena değil. Esasında şöyle uzaktan göstereyim. İkisi de gayet, gayet güzel büyümüş. Yani şu alttaki de lidere bırakılabilir. Bu da lidere bırakılabilir. Ama aralarında performans olarak pek, pek bir fark olmadığı için ben şu e, şöyle göstereyim. Şu daha bir güzel, yani e, dik büyüdüğü için bunu çıkartmayı tercih ediyorum. Eğer bu ağaç, e, şu dal biraz cansız olsaydı bunu buradan kesip bunu büyütmeye karar, bunu büyütecektim. Ama şimdilik gerek yok. Şöyle bakalım. Bakın şöyle gözük, tüm gözlerin gözüktüğü bir açıdan çekeyim. Yine alttaki alıyorum. Alttakini almak zorunda değilsiniz. Eğer alttaki daha güzelse üsttekini kesin, alttakini bırakın. Burada gene çatallama yapmış. Ana dal şu olduğu için ana dalda olanına yol veriyorum. İkinci çıkan yardımcı, yardımcı demeyeyim de yani çatallama yapan gözü ortadan kaldırıyorum. İyi de kesemedim. Evet, onu kaldırdık. Tek bir tane bıraktık. Şimdi bu, bu sene Allah'ın izniyle çok güzel bir şekilde çok rahat iki buçuk metreyi bulacak zorlanmadan. Bakın şurada bir tozlayıcımız var. Bunda muhtemelen bunun kökü çalışmıyor arkadaşlar. Bu ağacın kökü çalışmıyor. Belli yani, ama canlı. Şuradan bir koparayım ben bunu. Yani bunun kökü çalışmıyor. Bu bundan hayır gelmez.
Bunu ellemeyeceğim. Şimdilik kalsın böyle. Biraz daha canlansın. Şöyle bakalım. Evet. Hemen alttakini alıyorum. Çatallanma var. Çatallanmayı da aldım. Bunlar büyümeye devam edecekler. Bakın yaklaşık. Gene bayağı güzel gidiyor. Gelişim gayet güzel. Bunları ben hemen alıyorum. Bakın yani e, muhtemelen bunlar düğme gözden çıkmışlar. doksan derece, yani ana gövdeye neredeyse doksan derece. Görüyorsunuz değil mi? doksan derece. Yani bundan lider olmaz. Bunları alıyoruz. Kaldı iki tane. Bu ikisi de gayet güzel dik büyüyor. Fakat şu daha iyi büyüdüğü için şunu ben gene buradan almayı tercih ediyorum. Ne kadar göz varsa hepsini temizledik. Tek bir taneye bıraktık. Budur arkadaşlar. Lider seçimi bu şekilde. Yani bunu tüm meyve ağaçlarına uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi bu sene fidanlarını dikenler benim ağaçlarımla kıyaslamasın lütfen. Moral bozukluğuna sebep olabilir. Aslında sizler de gayet iyi gidiyorsunuz. Benim de ilk senemde bu kadar iyi bir gelişim göstermiyordu fidanlarım. Kesim yaparken kameraya bakmıyorum. Ne kadar düzgün çıkıyor bilmiyorum. Genelde yanımda bir arkadaşım oluyor. Ona çektiriyordum veyahut babama çektiriyordum. Ee, ben işlemi yaparken. Bugün tek başıma yapıyorum bu işlemi. Bakın Chandler'ın özelliği, yani hemen çatallanma yapmış. Bir taneye bırakıyor. Çatala izin vermeyin. Çatala izin vermeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, çok da fazla uzatmak istemiyorum. Fidanlarımız Mayıs ayının ilk haftasında patladıktan sonra kırk beş gün içinde gelişim bu şekilde. Fena değil. Ee, Durumumuz bu. Bahçeye şöyle bir genel göstereyim size. Diplerine çapa yaptırdım bu arada. Fidanların dipleri de temiz. Fakat bugün yağmur da yağdı. Yani şöyle göstereyim. Ayaklarım çamur içinde. Sabahtan yağmur yağdı burada. İzmit'te, Kocaeli'de. Çalışmaya devam ediyoruz. Mümkün olduğunca. Herkese tekrardan bereketli sezonlar. Bir ay sonra tekrardan bir video sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.